2019 anamız bu. 99 numara. Mavi renkte olması lazımdı bu anamızın. Güzel. Çok güzel. Bu arımız bu sene inşallah damızlık olarak kullanacağız. Çünkü 4 sene oldu. 2019'dan bu yana oğul vermedi. Gelişim bakın. Gökkuşağı gibi bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel aça aça gidiyor yavrumuzu. Yavru atma düzeni çok güzel. Yavru atma düzeni bizim için referans olmalı. Arının, ananın kalitesini göstermesi için. Bugün 26 Nisan. 26 Mayıs 26 Mart. Nerede karıştırdık iyice, oruç kafamıza vurdu. İşte 88 numara anamız da burada. 2019 model. Gayet güzel. Bu sene bundan geçen seneki gibi ana arı üreteceğiz. Aynı zamanda erkek arı da üreteceğiz bu sene bunlardan. Aradan çıkın kızlar. Ezilmeyelim. Bundan herhangi bir bal alma bir niyetim yok. Bundan sadece kraliçe ve erkek arı üretmeyi amaçlıyorum. Çık hadi. Heh.